Online iddaa adresine hoş geldiniz arkadaşlar. Web adresimiz YouTube'un yorum kısmında yer alıyor. Oraya tıklayarak sitemize ulaşabiliyorsunuz. Burada bizim genelde ziyaretçilerimize gerçek bilgileri verdiğimiz konular yer alıyor. 7 tane deneyimli editörlerimiz tarafından güncel konulardır bunlar. Sizlere bilgi veriliyor. Gerçek iddaa bayinde de oynayabilirsiniz bunları. Kendi sitemizin reklamını yapıyoruz. Herhangi bir sitenin, firmanın reklamını yapmıyoruz. Çünkü telif hakkı oluyor. Kategorilerden güvenilir firmaların isimlerini bulabilirsiniz. Mesela Tempobet'e bakın. 2008 yılından kurulmuş. Türkiye ülkesinde yer alıyor. Lisanslı bir şirket. Kısa bilgileri burada yani. Gitmek istediğiniz kısa yol tuşları burada. Çok bilgiler çünkü bayağı var. Bayağı uzun. Sizler için belirttik. Mesela girişi kaybettiğiniz zaman sitemiz üzerinden giriş adresini bulabiliyorsunuz. İncelemek istediğinizde kendiniz oynayabiliyorsunuz. Mesela bakın bir oy var. Tıkladığınız zaman iki oy oluyor. Ona göre oy kalitesi yükseliyor. Yorum yapabilirsiniz. İyi, kötü, olumlu, olumsuz. Sizin sormak istediğiniz ne varsa gönder tuşuna bastıktan sonra bize geliyor. Yani Tempobet adresini online iddaa net farkıyla bizlerle yaşayabilirsiniz ve diğer bütün güvenilir siteleri bizden bulabilirsiniz. Zaten seçtiğimiz az bir firma var. Onlarla beraber deneyim sahibi olabilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler.